Sınırlarımızın dışında bir facia haberi. Adres Suudi Arabistan'ın Medine kenti. Haçtan dönen, e, Umre'den dönenleri taşıyan otobüs yakıt tankeriyle çarpıştı. Kazada ilk belirlemelere göre kırk beş kişi hayatını kaybetti.
kırk altı kişilik yolcu otobüsü dizel yüklü tankerle çarpıştı. Otobüs alev topuna döndü. Feci kaza Suudi Arabistan'ın Medine şehri yakınlarında Mufrihat bölgesinde meydana geldi. Umre'den dönenleri taşıyan otobüs alev alev yanarken feci kazada kırk beş kişi hayatını kaybetti. Kazadan sadece bir kişi sağ kurtuldu. Ölen kırk beş kişinin kırk ikisinin Hindistan vatandaşı olduğu tespit edildi. Öte yandan otobüsün tamamen yandığı ve kimlik tespitinin bu nedenle zorlaştığı ifade edildi. Suudi Arabistan basınında çıkan haberlere göre kaza sırasında yolcuların neredeyse tamamı uyuyordu. Alevler yayıldığında kaçma şansı bulamadılar. Hindistan Başbakanı Narendra Modi sosyal medya hesabından kazayla ilgili paylaşımda bulundu. Kazada yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diledi.